Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Leon'un hesabındayım. Bu hesabıma ben Crow çıkmıştı. Ve Crow'un aksesuarını aldım. Dükkandan hemen gösteriyorum. Evet, dükkanda Crow'un aksesuarını aldım. Bu da böyle kostüm var. Onları almıyoruz. Bugün şu mega kutuyu almaya çalışacağım. Crow'ların şu hurda metalde de oynayacağım. 7 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Bu da 7 abonenin değer videosunu olsun. Tamam. Bak. Böyle üstüne atlayacağım an kalkanı basacağım. O zaman çok güzel şey olacak bu arada. Neydi? Aa dur kaçma. Heh, kaç. Ne kaçması? Çok güzel hasar vuracağım ve kaçabileceğim de. Aslında kalkanım olmasaydı kaçamazdım. Şimdi. Şöyle. Vuruyoruz da. Ya adam akıllı vuruyor. Üstüme geliyor ha. Sinir ediyor beni. Bu arada like sınırlaması koyacağım. Bu video ya da bir videom 10 like alırsa başka bir video gelecek ama like sınırlaması, tamam mı? Neden şimdi mal gibi ben şimdi diyorum bak, evet. Ben neden like sınırlaması koyuyorum? Çünkü bende çok like yok. Bir videoma güzel like'lar gelmiyor. O yüzden de like sınırlaması bir videoma 10 like gelirse artık video çekmeye devam edeceğiz ve dur canım full olsun, robot dediğim şeyi yapacağım. Bastım kalkın ve robotun üstüne gittim, ışınlandım ve kaçıyorum. Evet, ölmedim. Aslında güzel yapamadım ya. Daha iyisi de var bunun güzel yapılması. Oha ne? Resmen oyunun bug'unu bulmuş robot. Robot ben neden bulamıyorum da sen bulabiliyorsun. Sadece o taktiği yaparak ultim şu kalkanımı kullanacağım. Hop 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 hop. Bu arada abim de yanıma geldi. Abim de 30 abone olmuş. Dur. O zaman dur. Abi sen ne ara 3 seviye oldun? Biz neden fark edemiyoruz? Tamam. Şimdi bak. Gel bana. Şöyle bak. İşte ama gitme işte. Gitme bak. Gidemediği için o manyak hasarı göremediniz. Manyak. Böyle pert ediyordu. Robotu pert ediyordu. Neyse bak fazla uzatmayayım. Çok da konuşmayacağım.
Bu arada Kuzey'in kanalına abone olmayı unutmayın. Unutursanız
Bu arada abi ben like sınırlaması.
öcüler sizi yer. Puh size.
Neyse.
Neyse boşver.
Arkadaşlar bu arada abime söylemedim. Abi ben like sınırlaması koydum. Hani bir videoma 10 like gelirse video çekmeye devam edeceğim.
Bok geliyor. Senin kaç abonen var?
Ya oğlum gelecek işte bak.
La kaç abonem var kardeşim?
7. Ya az dur.
7 abone oğlum bu gelir.
Az dur, az sus.
Ya.
Hayırdır lan sen?
Dur bakayım. Aha. Ultimi doldurabilirsem çok güzel olacak. Yok, dolduramadım ya.
Arkadaşlar like unutmuyorum. 3 like'a sonraki video geliyor.
Ya bari 5 olsun ya. 5 olsun.
Mal mısın oğlum? Yavaş yavaş diyeceksin. İzlenmeler yükselecek. Buradaki seni izleyen veletler de diyecek ki
Ya git ya yanımdan. Abi git yanımdan git.
paşa paşa atacaklar. Ne oldu lan velet?
İşte hasar.
Öldün.
Pert eden hasar. Ölmedim. Ölmedim ki.
Öldün çok.
Ölmedim. Hayır, takıldım takıldım.
Öldün.
Olamaz olamaz, takıldım. Oh, oh, ölmüyorum. <laughs> Evet. Ya git ya yanımdan. Allah Allah.
Yapı.
Ya ne yapıyorsun be?
Yok.
Ya ne yapıyorsun ya? Tamam git hadi, videodayım ya. Git. Sen de pert ederim ha. Neyse. Biz videomuza devam edelim. Çok konuşmayacağım. Ben şu tur bitene kadar konuşmayacağım. Hadi başlayalım. Ya buraya müzik koyun diyeceğim. Hızlandırma müziği de onu koymazlar işte abi. Ben koyamıyorum. O Roblox videomda ben koymadım arkadaşlar. Abim yaptı o editi. Artık neyse. Ya şu turu yaptıktan sonra görevlere başlayacaktım da şimdi içim kalmadı. Yapamadım şu turdan sonra. O zaman ben Jack'le şu savaş topu gireyim. Dur bir dakika. Bu da şu alaşağı geldi. Hemen bastım. Neyse bu kadar etki ve F2 çok bize göre değil. Değil mi? Yo, bize göre. Alev geldi. Ay, oyunda bak bazen oyun takılıyor. O yüzden takıldığı için de iyi oynayamıyorum. Bir dakika. Şunu şuraya alabilirim artık. Boss oynamıyorum. Boss oynayınca boss'un canını göremediğim için oraya aldım. Hop hop hop, öldün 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 ama. Sen öldüğün için neden oraya ışınlandın? İsimlere bakar mısın? Ronaldo. Sen gerçekten Ronaldo musun? Pislik. Evet. Bu arada yorumlar kısmına en sevdiğiniz şeyi yazmayı unutmayın. En sevdiğiniz filmleri yazmayı unutmayın. Gerçekten ya 10 like de gerçekten çok ya. Hadi 5 like ya. 5 like. Biraz sizin hatırınıza da. Hele oğlum benim hatırım olacak. Ama sizin de seviyorum. Oo. Canberk.
Oğlum bak bunlar bir gol atınca toplum toplum geliyorlar. Hepsi ne olur ben öldüm. Of, Leon da öldürmüş. Lan format. Ya. Leon. Burada ben bunu bir tane bir arkadaştan öğrendim. Bu ismi yazınca bu ismi yazınca efsanevi karakter çıkıyor. Bana da gerçekten efsanevi çıkıyor ama o anda şey çıktı. Hadi biz de neyse. Leon geldiğine göre biz de çok rahat. Hadi bakalım. Oğlum nerede sen şey almışsın lan? Aktör. Geçiyoruz. Aa, Ronaldo gelmiş. Nasıl? Ha, Leon gelmiş. Ha, Leon ya. Ben de diyorum kim gelmedi böyle. Bana abini gönder. Kardeşim helikopter. Bam. Yok dedi bir amca. Mekanda kişi başı sigara. Alkol. Gümüş dişimde, altın cebimde. Yeah. Nerede neyse. Frank Show. Frank Show yapıyor. Vay, çok güzel show yaptı Frank. Vallahi ölme şovuna ben de çok bayılıyorum. <laughs> Hadi bay bay. Vur adam o da oha be adam. Ronaldo gibi sen şu işte. Birleşik neden gelmediniz oğlum? Biz buranın ağasıyız la. Allah. Heh. Oo. Tamamladı. Yani o oldu mu oldu mu ne olur ne olur. Oh oldu. Saçma saçma yani. Hiçbir şey beklemiyorum saçma bir şey çıkmasına. Crow alalım. Ya Poco alalım oğlum, o daha iyi şey yapıyor. İşte bu. Karakterlerim de bunlar. İyileşirim. Hangi karakterle şey girsem yine elmas kapmacaya? Onu da düşünüyorum. Aa, Leon geldi lan karşı takıma. Neyse ben ikide bir can basarak Leon'un aklını alabilirim. Of of of. Alın can. Gel arkadaşlarımıza da basarak da can görevini yapabilecek. Tam biraz saçma olabilir ama ne bileyim ya. Neyse geç geç.
Ha ölsene ha. Hı. Desi bak bunlar zor iş oğlum. Neyse gel buraya. Aa. Anda işim bitti. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi bize şekil yap. Bak şu an gol attın he. Ve tepkiler de biraz değişik olmasın. Bak Jesse mi gol attı? Arkadaşlar buraya dislike atmayın. Sakın mı? Yani burada yorumlara da abi Jesse neden kendi kalesine gol attı demeyin. Çünkü gerçekten kendi kalesine gol attı. Mutlu musunuz? Abi sen ne biçim oluyor be Jesse? Of. Of. Elmas kapmaca bir de şeylere gireceğim. Yani oyuncuların yaptığına gireceğim. Kupa bana göre önemli değil. Düşmeyin bir de. Ona da önemli veriyorum. Hı. Hop şimdi bittin Leon. Gel bakalım gel. Bir de hala ölmüyormuş o. Duvarın içinden mi attım bu sefer de ya? Vallahi beni çok şaşırttı. Oha! Çıktı. Oha. Hatta ondan daha çok, daha fazla da yapmış da olabilirim. Yani. Bakayım şimdi tek elmas. Evet, tek elmas kapmaca. Büyük kutuya çeviririm. Sonra şey yaparım ve neyse. Colette mi? Crow mu? Colette diyenler çok var. Crow diyenler de çok var. Colette. Hayır neden mi? Ne bileyim ben. Bak şöyle bizi engelliyorlar ya. Onlar gelmesin ne olur. Hı. Çok çalla. Aa, Crow alsaydım lan keşke. Crow Crow. Ki Crow ne biçim ederdi lan. Darmadağın ederdi. Of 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 of. Burada kazanmam önemli. Öldürmem ve hasar vermem değil. Allah'tan değil. Hop. Şöyle Frank'a gideyim. Oo, güzel vurdum, güzel vurdum. Sağlam. Koydum. Koydum. Oh. Öldürsün değil mi? Oğlum ölmüyor oğlum bu adam. Ne biçim hasar verdin öyle Colette buna? Colette istiyorum ya. Sen neden hasar veriyorsun sen? Allah Allah. Gıcık herifler. Of şöyle vurayım. Şöyle şöyle of. Darmadağın ettim be. Ama bütün hepsi Edgar'da. Edgar'a da şöyle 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 son bir vuruş. Şöyle vuruş. İşte bu, işte bu. Hayır hayır hayır. Hayır da bu ya. İşte bu değil. Hayır da bu. Ana lan bizimkiler.
Al. Al, mutlu musunuz? Al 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 al. Al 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 al. Ya ben neden böyle şey yapıyorum? Abi siz neden böyle oynuyorsunuz? Mu olmuş. Al sana mu. Moku. Ya var ya sizin. O ultin bile işe yaramıyor artık. Şu zamanda ulti bile işe yaramıyor ya. Al burada oğlum mal, mal ya, yemin ediyorum. Malsın, <laughs> yemin ediyorum. Adam nerede, ben neredeyim ya? İlk turdan da kaybetmem ya. Bırakın ya. Bir de ona jeton geliyor. Tanıdık ya. Hiç skor yok. Aha! Ya bir de kurtlardan şu Crow'un yavaşlatma şeyi de çıksa o da iyi olacak ama ne bileyim çıkmıyor işte. E işte dediğim şey bu gibi ya. Bunun gibi ya. Bak ben burada çok sinirliyim. Pro ne lan bu? Ya siz ne oldu şimdi? Ne yapacağım? Ne yapacağız? Ha, buraya da girdik. Al buraya da girdik. Ne? Ne oldu şimdi? Bir de bana söylesin ne oldu? Gerizekalı ya. Hepimiz gerizekalı. Bu oyun yapan da gerizekalı ya. Rosa bizi kurtar Rosa. Rosa gel bizi öldür. Allah'ım ya Rabbim be. Tek başına ne bok yapacaksan yap be. Bir şey yapamazsın tek başına, lanet seni. Gelip gelip ya. Of al kalkan da bastım. Ne yiyorum? Kalkan da bastım. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Kalkan da bastım. Şimdi öldüreceğim ya. Ben kendi oraya atar neden daha çıkmıyor ya? Bak merdivenden çıkmıştım. Sıçrayacağım ama. Tek maç bizim kazanmamız imkansız ama Spike ne yapacak tek başına ya? O Crow'la ilk girdiği maç da böyleydi. Ne yaptı? Bak şu an öldürdüm ya hepsini. Şu an öldürdüm. Rusmuş. Tabi Rus'a ben nasıl diyeyim? Rus Rus'tur, anlamıyor beni. Allah'ım zaten Ruslar neydi? Bu Çin, Rus ve Çin arası bize koronayı getirdi. Getirenin herkesin neyse. Oha bak bu güzel haritaya benziyor. Dur beni bekleyin, beni. Ha, beni bekleyin. Ha, beni bekleyin adam. Of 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 of. Oy. Hemen Geri kaçış yok bak. Şöyle taktik. Şuradan atlayacağız. Adamları pirincini çıkartacağız, sonra hemen geri kaçacağız. Şimdi sakın kaçamıyoruz ki. Pirincini çıkarttık adamların. Git sen git. Ama ya bari kayıyoruz, can gitmesin ya. Can gidiyor bak boşu boşuna. Ama can gidiyor. Allah Allah Allah, mutlu musunuz? Şimdi kaçıyoruz. Kaçıyoruz bak, geri geliyoruz. Biz gelene kadar adamlar da gelecek. Muhtemelen. Evet. Bir daha oraya gitmem bence. Yoksa ölürüm. Oğlum benim şeyim ölüyor mu lan? Böyle öldü, öldü. Ya bebek gibi eğlen diyorum ya. Of. Oo, bayağı olmuş ya. Bayağı bak, bunun videolar çok bayağı hızlı oluyor. Kesemiyorum ya. Bu uygulamada kesemiyorum. Neden keseyim ki de? Şöyle. Hop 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 hop, kalkamazsın kalkamazsın kalkamazsın. Resmen Leon'un şeyini öldüm ya. Durmadan Adana kebap. Yukarıdayken neden ben bir şey vuruşum basınca vurmuyorum? Ben belki yukarı uçan heriflerin onların yani onları öldürmek. Oo, ne olmuş lan? Kızlı bugün şu çoktan geliyor. Gitmedim oğlum, gitmedim ya. Şimdi ne bileyim ben ya. Ne bileyim. Of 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 darmadağın edeme. Oğlum oynamıyor bizimkiler. Bizimkiler oynuyor. Gel lan şuraya. Ha, tek mi oynayacağım bu? Burada bu adaletsiz söz konusu be. Kop. Bak beraber aslan parçası gibi gidecektik. Hadi ki daha devam ediyorum. Ama orta bize kaldı. Gel Colt gel. Colt ben senin var ya. Ben sizin var ya. Ha neden yukarıda basamıyorum? İnşallah basmamışımdır. Oh basmamışım ya. Peki adam işte bu, işte bu. Evet.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ya abi gerçekten sus git ya. Sus git. Allah Allah, siz ne diyorsun?
Niye facecam açmadın?
Ya açmadım, Allah Allah, sus git.
Arkadaşlar.
Bu arada Crow'un kalkanını aldım.
Oh vay adam.
Dükkanda satıldı.
Volkan da ha? Vay vay.
Görüşürüz patatesler.
Bye arkadaşlar.
Kuzey buna şey yapabilir. Neydi?
Al havada kaldım ya.
Tepki verebilir ama bu ben tüm kişiyi doğru olarak söyleyeceğim. Lütfen bana inanın. Kuzey bu videoyu tuvalette çekiyor. Kaka yapıyor.
Ya arkadaşlar.
Evet oğlum.
Bak ses. Yatak sesini duyuyorsunuz değil mi? Tuvalette yatak mı var ya? Salak mısınız siz?
Arkadaşlar yere vurdu.
Ya yere mi? Oha lan.
Evet.
Yerin o kadar sesi yok.
Var. Duvara vurdu arkadaşlar şimdi.
Ya ne alaka ya?
Ve net tuvalette şimdi sıçıyor yani.
Ya oğlum bak.
Keşke kokusu size de gelse. Çok kötü kokuyor. Galiba işte bakayım.
<laughs> Ya abi ne alaka?
İshal olmuşum lan. <laughs> Arkadaşlar inanın gerçekten bu arada.
Ya arkadaşlar bak. Beni seviyorsunuz ya. Beni seviyorsanız inanmayın bak. Hepsi bunların uyduruk. Hepsi bunların uyduruk. Ben ya oğlum tuvalette o. Ben neden tuvalette video çekeyim? Mal mıyım ben?
Zaman geçirmek için ya.
Ya oha be. Yuh.
Oğlum kim sıçarken telefona bakmadı lan? Ha?
Allah'ım ya. Telefon düşecek ya sonra. Telefon düşüyor. Telefon telefon. Al Edgar öldün Edgar.
Hayvan.
Edgar.
Arkadaşlar bu arada gerçekten söylüyorum ya.
Edgar. O zaman neden bir saattir telefondan çıkmıyorum bak. 20 dakika oldu, neden hala şeyden çıkmıyorum?
Oğlum çünkü zaman geçirmeyi çok seviyorsun tuvalette.
Ya <laughs> ya bir bırak ya. Yarım saat bile olmam lan ben tuvalette. Benim tuvaletle ilişkim yoktu.
Arkadaşlar yalan söylüyor ya.
Ya oğlum facecam olsaydı var ya.
Arkadaşlar ben abisi olarak gerçekten söylüyorum.
Ne biçim size şey yerler. Ne söylüyor musun? Yoksa.
Söylüyorum.
Oğlum senin ne işin var?
Kuzey gerçekten tuvalette.
O zaman senin ne işin var tuvalette? Git tuvaletten.
Sana bakmaya geldim lan. Ne yapıyorsun diye.
Ha bak. Tamam git oğlum, 20 dakika sen de mi duracaksın? Ben 20 dakika duracağım oğlum burada, Allah Allah.
Tamam ya gidiyorum, bay bay arkadaşlar. Öptüm. Anne Kuzey'in kakasını temizliyor.
Oğlum susun ya. Gerçekten sus. Sus, kapa çeneni, ağlama ya. Böyle oha lan söylemedim. Kaç oldu? Daha 2 mi ya? Çok yavaş. Bak tuvalette değilim bakın. Bak gördünüz mü? Tuvalette miyim ben şimdi? Bir dakika arkadaşlar. Şuraya gidiyor. Şuraya gidiyor.
Abi parolaya girer misin? Beni yanlışlıkla çıkarttı.
Arkadaşlar. Nasıl ya? Telefon şeyden attı, oyundan attı mı?
At yok. Hadi. Hadi. Geç şu parolaya.
Ama arkadaşlar görecek.
Ya görsünler. Allah Allah. Ver. Ver ver ver.
Manyak mısın nesin?
Sesi geldi, sesi geldi. Ay yeniden bağlandı. Neyse arkadaşlar burada size bilgi vereyim.
Oğlum.
Size bilgi vereyim.
Arkadaşlar manyak ya Kuzey. Kuzey geç tuvalete.
<laughs> Allah tamam ya.
Arkadaşlar daha götünü silmemiş. Bana gel diyor.
Ya geç geç.
Oraya gir diyor.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir sır vereyim.
Manyak. Dedemin telefonu oğlum.
Şöyle bir sır vereyim. Neydi? Ha, iki defa hareketsiz kalırsanız şey olur.
Bayram. Anne. Bir şey var. Burası hani böyle ya. Burası niye böyle değil?
Ban yersiniz.
Niye aynı değil ikisi? Burası aynı lan. Neresi aynı değil? Bu. Bir dakika ya.
Abi arkadaşlar çok sıkılıyorum. Gel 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 buraya. Ağaçta kaldım, bir kargaya yardım etmiyorsunuz ama. Ağaçta kaldım ya. Ama ya. Şşş.
Ne oldu? Ne oldu?
Az
Şey yapmaya
Ne zaman bayram oluyor? Perşembe.
Aç be ya, biz neden adamların orada doğuyoruz?
Ne bayramı ki? Kurban bayramı.
Beddua ediyorum, adamların orada
Ramazan, Ramazan.
Ramazan bayramı değil.
doğmayacağım.
Ramazan değil mi?
Ramazan ya şimdi, Ramazan ya, Ramazan bitince bayram olacak.
What's all this crow?
Ne oluyor anne?
Ondan sonra Kurban Bayramı olacak.
Crow'un sesi. Aa, bizim oraya gelmişler.
Kurban Bayramı'nda koyun kesecek.
Manyaklar. Manyaksınız, manyaksınız.
Bunu keseceğim ben Kurban Bayramı'nda.
Susun, videodayım. Konuşmayın.
Konuşun diyor, konuşun.
Hayır.
Video çekiyor.
Nerede? Nasıl video? Kimi çekiyor video?
Kendi kendine.
Kendini mi çekiyor?
Ya videomu çekiyor.
Bak ya kulaklığım bak.
Ve uçuyorum.
Şu an seni çekiyor.
Ya abi neden uçuyorum?
Şu an seni çekiyor anne.
Hayır.
Aha.
Arkadaşlar gerçekten abimin hepsi yalan ya. Hep abi görüyorsunuz ama arkadaşlar görüyorsunuz. Hemen anneannemi mi çekiyor? Hop fake. Fake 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 yapıyorum. Dondurucu fake. Dondurucu. İki defa hareket.
Telefon sendeki.
Yok yok, benimki değil.
Benimki nerede?
Bilmiyorum. Ama ışınlanalım, nereye gidiyorum ne? Aa, buraya mı gittim? <laughs> İki defa hareketsiz kalırsanız 5 dakika 5 dakika 5 dakika ne saniye? 5 dakika ban yiyorsunuz. Bunu bazıları bilmiyordur, bazıları da biliyordur. Ben çünkü öyle oldum, onu yaşadım. Beddua ediyorum. Gibi ban. Neyse. Gel. Aman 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 aman. Frank'ımı koruyorum. O bizim o ağır siklet lan. Sen ağır siklet diye kendini adam mı sanıyorsun oğlum? Doğduğum amaç diyor.
Doğdu maç bitti. Çık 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 çık, koydu koydu koydu. Bitti mi? Oha, daha 10 tane mi? Kutu açılımı yapalım.
Al Kuzey. Seni özlemiş bu, tut.
Tamam.
Bakar mısın?
Yanıma kedim geldi ama gösteremiyorum ya. Zoom yapılmıyor. Gerçekten yemin ediyorum zoom yapılmıyor. Enini duydunuz. Kedinin en dediğini duydunuz bak. En dedim yanıma gel bak, beni seviyor. Yemin ediyorum beni seviyor ya. Çok uzun. Ya koyuz ya. Hop hop hop. Ana, bizimkiler gidiyor. Ay gidin siz babuş. Size gidin biz gitmeyelim ya. Zaten ne zaman gittim? Duygulu duygulu şeyler başımda geziyor. Hiç bırakmayıp nereye gidiyor? Ama bu sevda nereye, nerede bitecek? Çok daha kalbim kırılıp gidecek. Leon çıkmıyor. Bazen biliyor. Ama bazen değil onu ya. Brock burada neden durmuş? Gözlüğüne tam hareket ederken ona vurdum. Neyse rap yap. 2 dakikada rap yaptım ya. Bakayım bakayım. Aa. Aa. Brock sana gelmedi mi o ya? Ben burada neden Michael'ım, neden burada kaldım ben? Bu ne gibi haritalar işte oynuyorum ben. Al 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 ölü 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 ölü. Kim var lan burada? Burada taş ve nereden başka bir şey yok ya. Allah'ım öl öl öl, kanser karakterim lan ben, öl. Öl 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 öl. Boğazımda derman kalmadı. Her zaman. Oo, 28 olacağım. Bu turdan sonra 28 olacağım ve görev de bitiyor. Ya bari öyle. Abi inşallah 10 mega kutu alırım ya. Burada bu videodan sonra bir bitireceğim, sonra diğer videoya geçeceğim. Çünkü bu yarım saat video olur mu? Ben zaman nasıl geçtiğini anlamıyorum. Neyse boş ver ya, boş ver. Bu arada iyi iftarlar, evet iftarlar. Annem bu arada sahurda hiçbir şey yememişken hala oruç. Neyse ya. Allah oruçlarınızı kabul etsin bu arada. Bunu başka YouTuber'lar demiyordur ama bak ben şimdi diyorum. Of ana ölmedim bana.
Bizim gibi YouTuber'lar Brawl Stars gibi örneğin videolar çeker. TikTok. Oğlum, ne oluyor oğlum, anlamıyorum ya. Komiklik videoları da cezalı bir tane video çekmiştim ama o video silindi. Nasıl bir video biliyor musun? Gülünce turşuyorduk. Normal gülünce turşuyorduk. Of. Galiba 30. dakika olduğunda 30 seviye olacağım gibi. Ama El Primo'yu almamız lazım biliyorsunuz ya. Kimmiş El Primo da? El Primo gel buraya. Ya kedimin miyavlamasını biliyor, görüyor. Benden daha çok miyavlıyor lan kedi. Neyse. Size kanıtını gösteriyor işte. Kanıt. Geç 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 geç. Patlasana, ne kadar saçma. Alırsınız siz. Siz malıysanız alırsınız değil mi? Gel bir de.